Sosyal Bilgiler Gezegeni'ne hoş geldiniz. Bu senenin en son konusuna bugün değineceğiz. Konumuz popüler kültür. Popüler kültürün kültürümüz üzerindeki etkilerini sorgular kazanımını işleyeceğiz. Popüler nedir? Herkesçe tanınan, bilinen veya halk tarafından tutulan anlamına gelir. Popüler kültür nedir peki? Belli bir dönem için geçerli olan, hızlı üretilen ve hızlı tüketilen kültürel öğelerin bütünüdür. Peki popüler kültürün özellikleri nelerdir? Dönemlik, meşhur olan davranış biçimleri, müzikal eserler, kitaplar, kıyafetlerdir ve kısa süre sonra yok olup giderler. Radyo, televizyon, sinema, internet gibi kitle iletişim araçları ile kısa sürede birçok kişiye erişerek yaygınlaşırlar. Video, film, çizgi film ve reklamlarda yer alan karakterler, kahraman ve figürler çocukların dünyası haline gelebilmektedir. Milli kahramanlarımız yerine yabancı kültürlere ait kahramanlar idol olmaya, yani onların baş kahraman olmaya başlar. Milli kültürümüzü olumsuz etkileyen bir durumdur bu. Beykent Lokmaçev sana yakın mı? Haydi gel, bekliyoruz. Lokmaçev. Toplumu sürekli tüketime yönlendirir popüler kültür. Water Bottle Flip Challenge. Kitleleri kendine bağımlı hale getirir. Bir sürü, özellikle son dönemde, işte koronavirüs döneminde challenge'ların olduğunu gördük. Bir anda Instagram üzerinden, işte Facebook üzerinden, YouTube üzerinden birileri bir şeyler dönüyor. İnsanlar da, halk da bunu benimseyip yapmaya başlıyor. Saçma sapan bazen şeyler de olabiliyor. Bunlar popüler kültürün maalesef getirdiği bir takım etkiler. Çeşitli konuşma kalıpları ile dil konusunda yanlış tutum ve davranışları benimseterek dilin yozlaşmasına neden olur. Evet. Özellikle yazışmalarda, sosyal medyadaki kullanımlarda dilin iyice yozlaştırıldığını görüyoruz. Popüler kültür çocukları hemen etkisi altına alabilmektedir. Bu işaretin ne olduğunu çok iyi biliyorsunuz. Çok meşhur bir dizinin önemli bir sembolü. Ve çocuklar maalesef, gençler bundan çok fazla etkileniyor. Kısa sürede birçok kişi etkisi altına almasına rağmen bir süre sonra kaybolup gitmektedir. Örneğin 2017'de yaygın olan stres şarkı şu anda neredeyse kaybolmuş gitmiştir. Sorularımız var. Popüler kültür hızlı bir şekilde yayılır. Popüler kültür kalıcı hale gelmektedir.
Kalıcı değildir. Bir anda gelir, geçer. Popüler kültür milli kültürümüzün gelişmesini sağlar. Yanlış, çünkü daha çok zarar veriyor. Popüler kültür farkında olmadan birçok kişi etkisi altına alır. Özellikle son dönemde farklı sosyal platformlarda saçma sapan davranışların eğitimli, eğitimsiz, tanınmış, tanınmamış birçok kişi tarafından denendiğini görüyoruz. Bu da popüler kültürün bir etkisi. Birçok kişi etkisi altına maalesef alıyor. Popüler kültür yetişkin bireylerde daha hızlı yayılmaktadır. Yanlış. Daha çok çocuklar ve genç kitleyi hedef alıyor. Popüler kültürün yaygınlaşmasında televizyon ve internet çok etkilidir. Doğru. Popüler kültür gençler arasında hızlı bir şekilde yayılmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi popüler kültürün hızlı bir şekilde yaygınlaşmasında diğerlerine göre daha etkilidir? Gazete, dergi, kitap, internet. Şu anda en çok hangisini kullanıyoruz? İnternet. Aşağıdakilerden hangisi popüler kültür ile ilgili doğru bir bilgi değildir? Milli kültürümüzü olumlu etkiler, hızlı bir şekilde yaygınlaşır, toplumu sürekli tüketime yönlendirir, bir dönem için geçerlidir. Evet, doğru cevap A şıkkı, olumlu değil, olumsuz etkiler. Aşağıdakilerden hangisi son yıllarda gençler arasında yaygın olan popüler kültür örnek olarak gösterilemez? Şişeyi dik düşürme, makarena dansı, stres çarkı, floss dansı. Evet. Tersten başlayalım mı? Ne dersiniz? Evet, doğru cevap makarena dansı. Makarena dansı çok eskilerden yer alan bir dans. Aşağıdakilerden hangisi popüler kültürün etkisi altında kalan bir toplum için söylenemez? A. Kitleleşim araçları yaygındır. B. Öz kültüründe uzak bireyler yetişir. C. Bilimsel gelişmeler ileri seviyededir. D. Bireylerin davranışları birbirine benzemektedir. Evet. Bilimsel gelişmeler çok ileri seviyede ise. Bir dahaki dersimizde ünite değerlendirmesini yapacağız. Ünite değerlendirmesini kitaplarımızdan yapıp çalışmalarımızı kontrol edebiliriz. Kitaplarımızın arkasında. Bu konuyla ilgili quiz çalışmamız olacak. Bunu da linkte üniteyle ilgili quiz çalışmasını link üzerinden vereceğim. Açıklamalar kısmına bakmayı unutmayınız. En güzel günler sizinle olsun. İnşallah seneye tekrar yeni sosyal bilgiler konularında karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.